TR-B1 bölgesini oluşturan Malatya, Elazığ, Bingöl ve Tunceli illeri Doğu Anadolu bölgesinin en batı ucunda Yukarı Fırat Havzası'nı kapsamaktadır. Ayrıca bölge İskenderun Körfezi doğrultusunda uzanan koridor ucunda yer almaları ve Fırat Nehri kolları üzerinde yer alan baraj göllerinin olumlu etkileriyle çevresindeki bölgelere göre iklim koşulları açısından daha elverişli, tarım arazileri açısından daha zengin ve gelişmişlik açısından da daha ön sıralarda yer almaktadır. Bölgeyle alakalı araştırmamızı yaparken kapsamlı bilgileri genellikle Fırat Kalkınma Ajansı'ndan elde ettik. Fırat Kalkınma Ajansı Bingöl, Elazığ, Malatya ve Tunceli'yi kapsayan alanda faaliyet göstermektedir. İdari merkezi Malatya'dadır. Elazığ, Tunceli ve Bingöl'de de yatırım ofisleri bulunmaktadır. Bölgenin sanayide öne çıkan illeri Malatya ve Elazığ'dır. Genel anlamda bu dört ilden en gelişmişi Malatya ilidir. Malatya bölgenin başlıca ticaret, sanayi, hizmet ve kültür merkezidir. Ayrıca Malatya 762 binin üzerindeki nüfusu ile bölgedeki tek büyük şehirdir. Fırat Kalkınma Ajansı'nın kapsadığı bölgedeki iş yerlerinin %45'i de Malatya'da yer almaktadır. Malatya merkezde iki organize sanayi bölgesi faaliyet göstermektedir. Ayrıca Malatya tek başına dünya kayısı üretiminin %70'lik kısmını karşılamaktadır. Bölgeye dair planlama raporlarını belediyelerden ziyade 4 ili de kapsayan Fırat Kalkınma Ajansı'nın verilerinden elde ettik. Ayrıca Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü bünyesinde Malatya, Elazığ, Bingöl, Tunceli Planlama Bölgesi raporlarına rastladık. Özellikle son yaşanan Elazığ depreminden sonra Elazığ'la ilgili planlamalarda ivedilikle değişikliklere gidildiğini gözlemledik. Bölgenin gelecek senaryosuyla alakalı olarak TR-B1 bölgesinde yaşam kalitesini arttırıcı ve ekonomik değer yaratabilecek küçük çaplı kamusal altyapı eksikliklerinin giderilmesi gerekmektedir. Özellikle bölge turizmini geliştirecek küçük çaplı altyapı müdahaleleri belediyeler ve bölgedeki diğer kamu kuruluşları tarafından desteklenmelidir. Bölgede ticari amaçlı sivil toplum birliklerinin canlılığı özellikle kırsal alandaki gelir kaynaklarının artması ve çeşitlenmesi için önemlidir. Bölgede doğaya duyarlı üretim yöntemlerinin benimsenmesine yönelik faaliyetler de desteklenebilecek faaliyetlerdir. Bunun yanı sıra bölgede alternatif enerji kaynaklarının değerlendirilmesi ile ilgili fikirler ve projeler de desteklenebilir. Nitekim bölge coğrafi şartları bakımından alternatif enerji kaynaklarını üretmeye elverişlidir. Ayrıca Malatya ilinde yer alan Turgut Özal Tıp Merkezi'nin özellikle karaciğer nakli konusunda göstermiş olduğu başarılar dünya çapına yansımıştır. Son yıllarda yaşadığımız durumlardan ötürü dünya çapında sağlık sektörünün krize girdiği böyle bir dönemde etkili yatırımlarla sağlık turizmi açısından önemli bir konuma gelebilir. Gelecekte bölgenin ülkemiz için önemli ve çok daha gelişmiş bölgeler arasında yer alacağını düşünmek ütopik olmayacaktır.